Mistik Yol'dan merhaba, ben Didem Çiloğlu. on iki Ağustos, gökyüzünün kalpten konuştuğu, derin mesajlar fısıldadığı çok özel bir gün. Bu tarih her yıl sekiz ila on iki Ağustos arasında etkili olan Aslan Kapısı portalının zirve günüdür. Numerolojik olarak sekizinci ayın sekizinci günüyle başlayan bu süreç, sekiz rakamının sonsuzluk enerjisini taşır. sekiz hem madde hem ruh arasında kurulan bir köprüdür. Ve bu dönemde o köprü kalbimizin içinden geçer. Güneş Aslan Burcu'nda. Aslan kalbin burcudur. Yaratıcılığın, cesaretin, kendine güvenin ve öz ışığın burcu. Güneş burada kendi evindedir. Bu da demek oluyor ki içsel ışığımızı parlatmak, sahnemize çıkmak, ben kimim sorusuna kalpten cevap vermek için en destekleyici zamandayız. Sirius Güneş Hizalanması. on iki Ağustos civarında Sirius yıldızı Güneş'le hizalanır. Sirius, kadim uygarlıklarda ruhsal uyanışın, bilgi öğretmenlerinin ve galaktik bilgelik kapılarının simgesidir. Bu hizalanma sezgileri açar, içgörüleri derinleştirir, adeta yüksek benliğimizle yeniden bağ kurarız. Ayın konumu. on iki Ağustos iki bin yirmi beşte Ay Akrep Burcu'nda olacak. Bu, duyguların derinleştiği, sezgilerin keskinleştiği ve arınmanın kolaylaştığı bir konum. Gizli kalanlar ortaya çıkar, bastırılmış hisler yüzeye çıkabilir. Ama bu iyi bir şey çünkü bu sayede dönüştürme, bırakma ve özgürleşme mümkün olur. Genel enerji nasıl olacak? on iki Ağustos'ta kalbinle hizalanmak, öz değerini hatırlamak, içsel rehberliğine kulak vermek için eşsiz bir gün. Yüce ilahi düzen sana şöyle diyor. Artık gerçek ışığını saklama, kalbini aç, cesaretinle var ol. Ve şimdi bu enerjiyi birlikte hissetmeye, kalbimize indirmeye hazırız. Aslan Kapısı portalı nedir ve neden bu kadar önemli? Her yıl sekiz Ağustos civarında ve özellikle on iki Ağustos'ta gökyüzünde çok özel bir hizalanma gerçekleşir. Buna Aslan Kapısı portalı diyoruz. Bu portal Sirius yıldızının güneşle hizalanması, Orion kuşağı ve dünyanın belirli bir düzleme girmesiyle oluşan yüksek frekanslı bir enerji geçididir. Eski Mısır'dan bu yana bu zaman ruhsal uyanışın ve ilahi bilgelikle yeniden bağlantı kurmanın zamanı olarak kabul edilir. Şimdi bu kapıdan geçiyoruz.
Hangi burçlar bu kapıdan daha güçlü etkileniyor? Aslan burçları, bu senin dönemin. Parlamaktan korkma, yaratıcılığın destekleniyor. Kova, değişimle büyüyorsun, yeniye yer açmak için eskiler sarsılabilir. Boğa ve akrep, değerler, güven ve duygusal derinlik test edilebilir ama bu seni içsel gücüne götürecek. Yengeç, Başak, Terazi ve Yay. Ruhsal farkındalıklar ve kalpten ilişkiler sizi bekliyor. Aslan kapısında ışığını parlatmak için beş tavsiye. Şimdi Aslan kapısının enerjisini en iyi şekilde nasıl kullanabileceğini, yani bu güçlü dönemde ışığını nasıl parlatabileceğini konuşalım. bir. Kalbinde yaşa, kendin olmaktan korkma. Bu dönem sahiciliğin parladığı bir dönem. Maskelere, rol yapmaya, başkalarının beklentisine göre şekil almaya gerek yok. İçindeki özü ortaya koymaktan korkma. Ben buyum diyebildiğin her an ışığın artar. iki. Cesaretle adım at, kalbinden gelen çağrıya kulak ver. Aslan enerjisi seni sahneye çağırır. Kalbinin fısıldadığı o hayal boşuna değil. Zaman onu ertelemek değil, ilk adımı atmak zamanı. Bir mail gönder, bir fikir başlat, bir gerçeği açıkla. Evren cesareti ödüllendirir. üç. Kalp çakranı aç, sevgiyi seç. Aslan Burcu kalbin burcudur. Bu dönemde içindeki sevgi merkezi çok daha duyarlıdır. Kırgınlıklar, kapanmış duygular ortaya çıkabilir ama senin gücün onları sevgiyle dönüştürmekte. Her sabah elini kalbine koy ve şöyle de: kalbimi açıyorum, ışığımı sevgiyle paylaşıyorum. dört. Yaratıcı ol, ruhunu ifade et. Bu portalın enerjisi içindeki yaratıcı çocuğu uyandırır. Hayat sadece sana düşünmen için değil, içindeki yaratıcılığı kullanman için de verildi. Ne üretmek istiyorsun? Ne anlatmak istiyorsun? Dans et, yaz, çiz, ilham al, renklen. Ruhun ifade buldukça özgürleşir. beş. İç sesine güven. Rehberlik almayı açık yüreklilikle kabul et. Sirius etkisi sezgileri açar. Rüyalar, işaretler, içsel yönelimler artabilir. Mantık her zaman çözemez ama ruhun bilir. Meditasyon yap, rüya günlüğü tut, spiritüel rehberlik al. Kalbindeki pusulaya güven. Unutma, bu dönem ışığını saklamak için değil, parlatmak için var ve o ışık dışarıda değil, senin içinde.
Aslan kapısında kaçınılması gereken beş davranış. Bu güçlü portalda parlamak istiyorsan bazı davranışlardan da uzak durmalısın. Çünkü bu enerjiler seni ışığından uzaklaştırabilir. bir. Kendini küçültmek ve geri plana atmak. Ya yeterince iyi değilsem, ya ne derlerse, işte bu sesler kalbindeki ışığın önüne perde çeker. Bu dönem öz değerini hatırlama zamanı. Sahneye çıkmaktan korkma. iki. Kıyas yapmak, başkalarının ışığıyla kendini ölçmek. Sosyal medya, çevre, aile, herkesin ışığı farklıdır. Senin yolculuğun sana özeldir. Kıyas sadece ışığını söndürür. Senin özün zaten yeterince parlak. üç. Ego oyunlarına girmek, sürekli onay aramak. Aslan enerjisi cesaret ister ama abartılmış ego değil. Beni beğendiler mi, takipçi arttı mı, onaylandım mı diye yaşamaya başladığında kalp enerjisi kapanır. Kendinle barış içinde olan zaten parlar. dört. Yaratıcılığını bastırmak, sadece tüketmek. Bu dönem yaratım enerjisiyle yüklüdür. Ama sen sadece izliyor, okuyorsan, sadece alıyorsan tıkanırsın. Yaratmayan kalp zamanla susar. Küçük bile olsa bir şey üret, bir cümle, bir çizim, bir fikir. beş. Kalbini kapatmak, kırgınlıklara tutunmak. Kalp çakrası çalışmazsa aslan kapısı seni zorlayabilir. Kapanmış bir kalple yaratım olmaz. Affetmediğin sürece geçmiş seni tutar. Bu dönem affederek özgürleşme zamanı. Özellikle kendini. Işığın parlamasını istiyorsan önce kalbini temizlemelisin. Bu davranışlardan uzaklaştıkça ışığın daha da görünür olacak. Urma, Lyran ırkı kimdir? Aslan kapısının kozmik hatırası. Peki bu yüksek frekanslı aslan kapısı enerjisi nereden geliyor olabilir? Belki de kalbinin derinliklerinde sana tanıdık gelen bir hatıraya dokunuyordur. Urma ırkı, Lyran kedi soyunun kozmik kökeni. Urma veya bazı kaynaklarda Ari ya da Lyran Feline uygarlığı, evrendeki en eski bilinçli yıldız soylarından biri olarak kabul edilir. Kökenleri Lir takım yıldızına dayanır. Bu sistem Sirius, Vega ve Arcturus gibi yıldız ailelerinin de kökeni olarak görülür. Urmalar fiziksel olarak iri yapılı, kaslı, dik duruşlu, baş kısmı aslan ya da pantere benzeyen insansı kedi varlıklar olarak tarif edilir. Bu betimlemeler kadim Mısır'daki Sekmet, Bastet ve Hint mitolojisindeki Narasimha gibi aslan kedi tanrı formlarını anımsatır.
Haktan Akdoğan'ın aktardığına göre Urmalar altın aslan soyu olarak da bilinir. Dünya üzerindeki birçok yıldız tohumunun genetik ve ruhsal düzeyde Urma soyundan parçalar taşıdığı belirtilir. Haktan Akdoğan'a göre bu varlıklar insanlığa şu öğretileri taşır. Onurlu yaşam, kalp merkezli liderlik, cesaretle var olmak, korkuyla değil sevgiyle yön bulmak, bireysel iradeyi ilahi iradeyle hizalamak. Urma bilinci bireyi dış otoritelere bağlılıktan kurtarıp içsel gücüne uyanmaya teşvik eder. Enerjetik özellikleri. Aura renkleri genellikle altın, mavi ve mor tonlarındadır. Varlıkları hissedildiğinde ortamda onur, güven ve yüce bir sevgi enerjisi hakim olur. Yeryüzünde kedi formlarıyla sembolik olarak görünürler. Urma enerjisi ve Aslan Kapısı. Aslan Kapısı'nın açıldığı bu yıl bu Urma frekansı yeniden dünyaya akıyor. Bu enerji kalp çakrasını açar, kişiyi korkularından özgürleştirir, yaratıcı potansiyelini uyandırır. Urma öğretisi şöyle fısıldar. İçindeki ışığı bastırarak değil, onurlu bir duruşta parlayarak ilerle. Kendi yolunun lideri ol ama bunu başkalarını ezmeden sevgiyle yap. Urma ırkının bugünkü etkisi. Kendini farklı hisseden, küçüklüğünden beri kedi varlıkları rüyalarında gören, korkudan değil, onurdan yaşayan bir toplum hayal eden, özellikle göz temasıyla derin bağ kuran kişiler, çoğu zaman Urma yıldız soyundan gelen bilgileri ruhsal düzeyde taşıyor olabilir. Aslan Kapısı bu hatırlayışı tetikler. Rüyalarında, meditasyonlarında ya da bir kedinin gözlerinde bu frekansı tanıyabilirsin. Kediler ve Urma bağı. Neden kedili evler aslan kapısını daha fazla hisseder? Hiç fark ettin mi? Kedili bir evin enerjisi başkadır. O evde bir sessizlik vardır ama boşluk değil, derinlik taşıyan bir sessizlik. Sanki bir şey izliyor seni ama sevgiyle. İşte o şey sadece bir kedi olmayabilir. Kediler Urma enerjisinin dünyadaki elçileridir. Kedilerin kökeni hakkında ezoterik öğretilerde çok fazla bilgi var. Özellikle Urma Lyran kedi ırkıyla olan bağları onları yalnızca bir ev hayvanı olmaktan çıkarır. Urma varlıkları evrendeki en eski, en onurlu yıldız uygarlıklarından biridir ve dünyadaki kediler bu bilginin enerjetik taşıyıcıları, hatta bazen şifreleyicileri gibidir. Kediler enerjetik düzeyde ne yapar?
Negatif alanları temizlerler, enerji portallarını dengeye getirirler, İnsanların ruhsal titreşimini düzenlerler ve belki de en önemlisi seni hatırlatırlar. Nereden geldiğini, kim olduğunu, ne olduğunu unutmaman için. Çünkü kediler öğretmen değildir, aynadır. Sen ne kadar derine inersen onların bakışı da o kadar derinleşir. Aslan Kapısı ve kedili evlerin farkı nedir? Aslan Kapısı yüksek frekanslı kozmik bir geçittir. Ama bu geçidin enerjisi her eve aynı oranda akmaz. Bazı evlerde tıkanır, bazı evlerde akar. Peki kedili evlerde tabii ki daha kolay akar. Çünkü kedi enerjisi zaten alanı dengeler, gereksiz titreşimleri emer, insanları zihinden kalbe geçirir. Ve Aslan Kapısı'nın istediği tam da budur. Kalpten yaşamak, kalpten yaratmak, kalpten hatırlamak. Kedili evler daha fazla hisseder çünkü kediler evin titreşimini doğal olarak yükseltir. İnsanları enerjisel olarak meditasyona hazır hale getirir. Kedilerle uzun süre yaşayan insanların sezgisel duyarlılığı artar ve bu artan sezgi aslan kapısı gibi ruhsal geçitleri daha güçlü hissetmeyi sağlar. Bu yüzden eğer hayatında bir kedi varsa ona sadece mama vermiyorsun. Aslında onunla birlikte bir enerji alanını paylaşıyor, bir yıldız anısını yaşıyor ve belki de yıldızlardan gelen bir hatırlayışı birlikte taşıyorsunuz. Bu aslan kapısında kedine bir an gözlerini dik. Belki de o gözlerde sadece seni değil, yıldızlardaki evini de görürsün. Şimdi kısa bir meditasyon yapalım ve Urma enerjisiyle bağlantı kuralım. Gözlerini kapat ve derin bir nefes al. Karnının yumuşakça genişlediğini hisset ve yavaşça bırak. Bir kedi düşün senin yanında ya da karşında. Sessizce oturuyor, hiçbir şey yapmıyor ama her şeyi biliyor gibi. O derin gözlerle senin gözlerinin içine bakıyor. Ama o gözler bir geçit veya bir portal gibi. Şimdi o gözlerin içine baktığını hayal et. Altın bir ışık parlıyor göz bebeklerinin derinliğinde. Ve sen o ışıktan içeriye yavaşça geçiyorsun. Geçtiğin yerde ne bir ev var ne zaman. Sadece yıldızlar, ışıktan varlıklar. Ve senin içini saran kadim bir his. Ben buraya aitim.
Altın bir tapınağın içindesin şimdi. Sütunlar ışıkla örülü. Sana doğru yürüyen bir varlık var. Aslan formunda ama ayakta ve gözleri bilge. Sessizce sana yaklaşıyor. Seni tanıyor, seni seviyor ve seninle bir şey paylaşıyor, bir hatırlayış. Kalbinin tam ortasında bir parıltı başlıyor. Minicik ama yoğun. Ve o ışık seni içine alıyor. Urma soyundan gelen bir parıltı. Gücünü sevgiyle taşıyanların ışığı. Şimdi o altın ışığı kalbine yerleştir. Derin bir nefes al ve buraya, bu ana geri dön. Gözlerini açtığında artık kendine başka bir gözle bakacaksın. Çünkü onun gözlerinden kendini hatırladın. Ben kalbimdeki yıldız soyunu onurlandırıyorum. Urma'nın altın ışığı şimdi içimde parlıyor. Ve şimdi aslan kapısından birlikte geçtik, bir yıldızın kalbine, oradan kendi kalbimize uzandık. Bu video sadece bir hatırlatıştı ama içinden geçtiğimiz alan zamanın çok ötesinde. Işığını, cesaretini, sevgini ve yıldız soyunu hatırladın. Aslan Kapısı'nın enerjisi Ağustos ayı boyunca etkili olacak. Bu süre boyunca lütfen kendine alan aç. Sessizlik, sezgi, niyet ve kalbine güven. Eğer bu video kalbine dokunduysa onu yalnızca izlemekle kalma. Bir niyet yaz, bir hayal çiz ya da gözlerini kapatıp kedinin gözünden içeri bak ve o hayalini orada gerçekleşmiş olarak gör. Çünkü sen sıradan biri değilsin. Sen yıldızlara ait bir kalpsin ve artık ışığını saklamana gerek yok. Sen parladıkça dünya iyileşir. Sen hatırladıkça evren sevinir ve kalbinin sesi ne diyorsa işte o gerçek rehberindir. Sevgi ve ışıkla kal.